Ben anları çok seviyorum, mükemmel oyunculuklar, hiç senaryoda olmayan bir göz hareketi, bir şey. Onları çok seviyorum ben bu işin. Feyyaz Tarık için. Abi yani ilk üç demeyelim de hani çok mesela ben Badana bölümünü çok seviyorum abi. Ee, ya yani oradaki şeyi seviyorum. Bu kadar olmayacak bir şeyin bu kadar doğal hisset. O arada bir laf vardı da, yalnızca kimler badana yapabilir falan öyle bir şey vardı çok çok. Yalnızca cesurların işidir badana. Cesurların Badan. işidir badana. Abi bu hayatımda duyduğum en komik şey benim mesela ya. <gülüyor> <gülüyor> Hayatta daha komik bir saçmalık duymadım yani. Size ben bir şey söyleyeyim. E, Candaş bu diziden çıkan sloganik cümlelerin yüzde %99'u Feyyaz'a ait. E, e, abi adam... ezdar var televizyonda söylerim böyle şeyler? <laughs> Nerede söyleyeceğiz başka? Baş başa sana Ya daha dün gece konuştuk abi ya. Dedim ki abi beni çok övüyorsun dedim. Ne olur övme <laughs> ya dedim. Şimdi Candaş, sevgili dostlar, Kıvanç, Gürşat. Bu gerçeği dile getirmen benim övgü mü? Biraz. Yani, biraz övgü. Allah Allah. Bu cümleleri Feyyaz buluyor bunun. ne Ama Neresi övgü? E, olsa, tam tamam olur. da söyleyince övgü olur işte. Söylemesen olmaz. Ay, ayrıca öv zaten bir, O da seni övdü iki saat. Birbirinizi övün. Bir sıkıntı yok ben yani. Hayır ben, ben abi de... seni gıyabında övüyorum sen canlı yayında övüyorsun. <laughs> Beni. Ben seni, Ben kimseyi övmüyorum kardeşim. Ben seni <laughs> övsem sen bunu anlarsın. Anladım. Ben... Anladım işte. tamam. Kırık gibi değil mi? <laughs> Belki de bu yüzden cesurların işidir badanayı sen bulmadın mı? Ee, ben seni yılgın bir hoşgörüyle ve bilmem ne sen bulmadın mı kardeşim? Kadın programı Abi gibi bağıralım. Niye biz? siyaset <laughs> şeyi gibi oldu? Görüşme ortası ne? Ben seni dinledim. <laughs> ya, Abi yani. yazın böyle olağanüstü bir yeteneği var bu konuda. Bir mevzunun üstünü <laughs> tek cümleye indirgeyin. Tövbe yarabbim. <laughs> Kalçaları çok güzeldir. Kalçalarım <laughs> çok güzel. <laughs> Efendim beli bel kıvrımı falan çok iyidir yani. <laughs> Bilmiyorum. Konu nereye yani geldi? Gösterebilirim ama kesmek. <laughs> değil. Yani tadımız kaça. Tadımız kaçar. <laughs> benim bugün iştahla övmek istediğim iki insan Kıvanç ve Kürşat. Evet, evet, abi. Sıra oraya gelince ben o enerjiyi oraya. <laughs> tamam, evet abi. Feyyaz, senin ilk üçünü soruyorduk. Abi, badana Badana'yı söyledi. Badana'yı çok seviyorum ama bir sıralama yapamıyorum. Ya yalnızca cesurların işidir Badana. Yani nereden geldi sana? Nasıl mesela bir anda böyle bir şey? <laughs> ve ne alaka? Abi. Bir badan acıyla mesela ne bileyim böyle hiç olmayacak bir duvarı mı boyattın ve cesurca yaptı mı? Ne oldu Yok ya? abi hani şey bilmiyorum yani de <laughs> o an. Ya biz e, Candaş ne oluyor biliyor musun? Mesela biz sahneyi tasarlıyoruz. Diyoruz ki e, bununla kafede buluşup pazarlık yapacak. Genellikle ben e, hemen atlayıp diyorum ki mesela Feyyaz bu tam senlik bir sahne. Bunu sen yaz ne olursun. Bir hissediyorum yani adamın sahnesi o getiriyor bir, bir eskiz getiriyor ertesi gün okuyorum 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 arada bu cümle çıkıyor ve yapacağın hiçbir şey yok çok çaresiz bırakıyor seni sırf bu cümleden bir film çıkar belki de yani bir deliliği bir adamın o manyaklığını falan daha iyi nasıl anlatabilirsin falan ee, dolayısıyla hiç yanılmadım yani bu senin sahnen dediğim her yerden inanılmaz şeylerle döndüne tebrik ediyorum Feyyaz Yine. Abi, estağfurullah ya <laughs> Kürşatla Kıvanç'ın gibiye dahil olması nasıl oldu? Yani şimdi ikisinin de hayranıyız. Ee, ama birçok insan yani seni daha önceki filmlerden biliyor Azizi ben hani dergilerden mizahçı olarak çok iyi biliyorum ama onları bu kadar iyi mükemmel oyuncu oluşuna be, ben e, gibi de şahitlik ediyorum. Benim gibi de bir sürü insan var. E, projenin şu, fikir babası da sen olduğun için merak ediyorum. Onlar nasıl gibiye dahil oldular? Sonra kendilerine de sormak istiyorum Çünkü. Abi şöyle oldu e, Aziz de ben de ee, biz Kıvanç'ta on küsür senedir falan tanışıyoruz. Biz on küsür yıldır Kıvanç'ın çok iyi bir oyuncu olduğunu ve bizim yazdığımız bir şeyde keş yani oynaması gerektiğini Aziz'le konuşuyoruz zaten yani sürekli. Ne zaman bir şey yapıyor olsak ya bunda Kıvanç da olsun. Kıvanç da olsun. Yani bu 10 senenin sonunda ancak biz hani biz gibi yazınca e, orada yani o zamana kısmet oldu diyeyim. Zaten hani 10 yıldır hayalini kurduğumuz bir insandı. <laughs> bu böyle gidiyor sile böyle evet. yani arkadaş olarak da çok sevdiğimiz için ve onu aktör olarak da çok beğendiğimiz için ee, Kürşat ise ben kendisini bir şeyin için bir Erasmus'ta gelen yam yam bölümü için bir bir takım o geliyordu biz orada bir masa dolusu insan Kürşat'ın yolladığı o aklımızı oynattık o kadar iyi bir şey geldi Orada da hani şeyi hatırlıyorum abi yani e, bu insanlar bugüne kadar neredeydi bu in, insanları niye kimse oynatmamış hiçbir yerde falan gibi bir tepki verdiğimizi biliyorum. O da e, sette yani biz oyununu sevdiğimiz insanı sette insan olarak da çok sevdik ve bizim audition'a gördüğümüz hani çok küçük bir kısmıymış o e, şeyin. Onun bize verebileceklerinin dolayısıyla böyle bir coştuk hep beraber Kürşat, senin gibiyle tanışman, daha buraya dahil olman nasıl oldu? Senin tarafından. Ee, aynı bu şekilde oldu. Audition <laughs> verdim. Ee, daha sonra e, sağ olsunlar işte beğenmişler, seçtiler beni. Ardından e, ben Erasmus'a gelen Yam Yam için aslında audition vermiştim. Oradaki Ersoy karakteri için. Sağ olsunlar daha sonra şeyi de yerleştirdiler. İşte ikinci yola... E, büyü ayırtma, yenilemesi bölümüne. Biz bir de boygaya daha sonra koydular. Aslında atın bulunuşuna. bulunuşuna. Ya burada aslında daha kıymetli olan şey bence Türkiye'de çok da yapılmayan bir şey olduğu için hani sıra bana geldi aslında övme sırası. Eee Feyyaz'a da Azize de en son dört kişi seni bir övdü. yani hazır ol. Biriktiriyoruz ya şu an. Öyle öve öve koşarak çıkacağız buradan. Yani <laughs> Şunu diyeceğim bu kadar dişi bir rolü hani yani Ersoy önemli bir rolü er Erasmus'a gelen Yamyam'da keza Boyga Hakan çok bölüm için yani çok önemli bir rol. Bunun bir no name bir oyuncuya emanet esme çok kişinin yaptığı yapacağı da bir şey değil Türkiye'de aslında. Ee, daha değerli olan kısım bence bu bir yandan da gibi de yani birçok oyuncuya e, çok alan açtılar kendini kendilerini göstermeleri için. Bu çok kıymetli. Bu da çok. Türkiye'de çok da yapılmayan bir şey. Öyle mi? E, norm, Boygayı normalde Feyyaz oynar. Hani e, o oynamazsa tip arkadaşı oynar. Bu böyle olur yani genelde. E, bu noktada çok bence değerli görüyorum ben bunu. O yüzden teşekkür İlkan mı, ediyorum. Kang Yılmaz'ın arasında da mı öyle değil mi? Yani bazı bölümler İlkan kahraman yani izleyici gözüyle söylüyorum. Bazılarında Yılmaz kahraman. Yani ilk sezonda çünkü daha ağırlıklı siz, Feyyaz, siz bana et. geçen gece önerdiğin şeyi hatırlatır mısın burada? Ne iki ya? gece evvel dedi ki abi bir bölümde biz hiç olmasak mı dedi nasıl? bir bölümde yani... dedim hiç olmayalım biz bambaşka hani, tamamen yabancıların <laughs> olduğu ama değil bir mi? gibi bölümü <laughs> yani. bu ne lan ya diye seyreden Abi ama işte, finalde beliriyorlar finalde falan. varız sadece ya bir takım olaylar oluyor oluyor izliyoruz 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 en son o olayın kahramanları bir şekilde geliyorlar Bunlarla bizim kapımızı da çok çalıyorlar ilgiliymiş. biz kapıyı açıyoruz biz evet varız bitti <laughs> Müsait değiliz Bir diyoruz. Fikir değil yani. Bir fikir yani bunu evet. tabii ki daha değerlendireceğiz tabii de. Yapmazsın. Yani ya. Kürşat senin <laughs> daha bilmediğin neler var? <laughs> Bizim hiç olmadı. Çıtayı daha da yükseltmişsiniz yani siz. Abi. Hem benim söylediğimden.